Merhabalar, Btperformance'tan Burak ben. Daha önceki video serisinde E D C on beş beyinde haritalandırma işlemlerini yapmıştık. Harita paketimizi oluşturmuştuk. Bu video ile beraber E D C on beş beyinde Stage bir nasıl hazırlanır adlı video serisine başlıyorum. Stage bir dosyası hazırlayabilmek için harita paketine ihtiyaç duyduğumuzu söylemiştik. Eğer haritalandırma işlemini nasıl yapıldığını bilmiyorsanız yukarıdaki linkten oynatma listesine ulaşabilirsiniz. Ya da hazır harita paketi satın alarak bu işlemleri yapabilirsiniz. Programı açarak başlayalım. Daha önceki videoları seyretmeyenler için sıfırdan bir proje açarak anlatmaya başlayayım. Proje diyorum, yeni diyorum, file diyorum. Audi A dört orijinal araçtan aldığımız dosyayı Winols programına yükleyerek başlayabiliriz. Ignore demeyi unutmadım. Audi A dört B altı bir nokta dokuz T D I iki bin üç model. Motor ismimiz A V X, turbo dizel bir nokta dokuz litre, yüz otuz beygir, üç yüz on Newton metre. Bu kadarı yeterli. Finish dedim. Araçtan aldığımız dosya Winols programında bu şekilde gözüküyor. Potansiyel haritalar geldi. Fakat potansiyel haritalar bizim şu an işimize yaramayacak. Çünkü bunun haritalandırılması gerekiyor. Daha önceki video serisindeki, e, oluşturduğumuz harita paketini bu yazılıma yükleyerek başlayabiliriz. Yine Project'ten Export Import, Import Mappack oluşturduğumuz harita paketini açıyorum. Tamam dediğim zaman, e, bütün haritalar Stage bir için gereken haritalar geldi. Her zaman söylediğim bir kural var. Yeni bir projeye başlamadan önce haritaları inceleyerek beynin nasıl çalıştığını anlamanız gerekir. Haritalar arasındaki ilişkiyi çözerek ve gerekli notları alarak kendinize yol haritası belirlemelisiniz. Bunun için de hangi haritanın limitlediğini, hangi haritanın yol verdiğini görmelisiniz. Bu hazırladığımız harita paketinde Stage bir için gerekli olan haritalar mevcut. Bu videoda haritalar arasındaki ilişkiyi anlatarak ve gerekli olan notlarımızı alarak motor güçlendirme dosyası hazırlamaya başlayacağız. Değiştireceğimiz haritaları açarak anlatmaya başlayayım. Driver Wish haritası, yani gaz tepkimi haritasını açtım. Bunu aşağı indireyim. Tork haritamız, turbo haritamız ve duman limitleme haritamız.
Bu dört harita arasındaki ilişkiyi çözersek bu motor beyninin nasıl çalıştığını anlamış oluruz. İlk bakmamız gereken harita Driver Wish harita. Driver Wish haritası, yani gaz pedal tepkime haritası. Sürücü gaz pedalına bastığı zaman motor devrine bağlı olarak motora e, vermesi gereken yakıtı söyleyen harita. Örnek vererek gidelim. iki bin beş yüz devirde yüzde yüz gaz pedalına basarsak yetmiş miligram yakıt istemiş oluruz. Yani motor beynine yetmiş miligram yakıtı yak demiş oluruz. Burada biz sadece istemiş oluyoruz. Fakat e, diğer haritalar bunu limitleme ihtimali var veya daha az basarsak limitlememe ihtimali var. Ama biz burada yüzde yüz bastığımızı düşünelim ve yetmiş miligram istediğimizi düşünelim. E, ikinci bakmamız gereken harita, en önemli haritamız tork haritası. Atmosfer basıncının bin milibarda olduğunu düşünelim. iki bin beş yüz devirde elli iki nokta beş miligram yakıtla limitlediğini görüyoruz. Yani biz burada yetmiş miligram istedik fakat tork haritamız elli iki nokta beş miligram ile limitledi. Turbo haritamıza bakalım. Turbo haritamızda da iki bin beş yüz devirde elli iki e, olmadığı için elliye bakıyorum. elli miligram yakıt yakarken turbo basıncı iki bin üç yüz elli milibar olması gerektiğini söylüyor bu harita. Yani wastegate'e ona göre yol verecek ve iki bin üç yüz elli milibar hava basıncını ayarlamaya çalışacak. Bu hava basıncını e, oluşturabilmek için gereken hava miktarı da bu haritamızda. E, eğer bin elli miligram hava miktarı sağlıyorsa ve iki bin beş yüz devirde ise elli yedi nokta dört ile limitliyor. E, zaten tork haritamız elli iki nokta beş ile limitlemişti. Bu elli yedi nokta dört ile limitlediği için bu haritamız bizi bu e, gaz pedal basışımızda engellemeyecek. Çünkü zaten elli iki ile limitliyor. Eğer e, havayı az veriyor olsak, hava akışımız az olsa, atıyorum dokuz yüz yirmi beşte kalmış olsa hava akışımız, bu sefer kırk dokuz nokta seksen beş ile limitleyecek. Yani elli iki nokta beş ile limitledi tork haritası. Fakat duman oluşmaması için olan harita kırk dokuz nokta seksen beş ile limitlediği için kırk dokuz nokta seksen beşi geçemeyecek yakıt miktarımız. Bu dört harita bu şekilde çalışıyor.
Burada not olarak almamız gereken tork haritasında maksimum e, ne kadar yakıt verdiği. Tork haritamıza bakıyorum. E, bu motorda maksimum elli altı miligram yakıt verebiliyor. Bu elli altı miligramı eski maksimum injection quantity diye notlarımın arasına alıyorum. İkinci bakacağım, V A G grubu araçlarda böyle bir güzellik var. E, maksimum yakıtı driver wish, yani yeni yapabileceğimiz maksimum yakıtı driver wish haritasında görüyoruz. Burada baktığım zaman yetmiş miligrama kadar e, yakıt miktarını arttırabildiğimi görüyorum. Yani driver wish haritasında en yüksek değer benim yeni Stage bir dosyası hazırlarken arttırabileceğim maksimum değer olarak görüyorum. Yani buradaki elli altı miligram eski olan maksimum injection quantity'yi yetmişe kadar arttırabileceğimi görüyorum. Bunu da notlarımın arasına aldım. İkinci alacağım iki bin üç yüz elli milibar maksimum e, turbo basıncımın olduğunu da notlarımın arasına aldım. Bu haritaları kapatarak e, diğer haritaları anlatmaya başlayayım. Evet, yavaş yavaş e, değiştireceğimiz haritalar şekillenmeye başladı. Sırayla gideyim. Değiştireceğimiz haritaların başına bayrak koyarak gidelim. E G R haritamıza dokunmayacağız. Driver Wish haritasını değiştireceğiz. Start haritaları sadece e, motorun ilk çalışması sırasında işe yaradığı için onları değiştirmeyeceğiz. Tork haritasını değiştireceğiz. Zaten buradaki duman limitleme haritasını görmüştük. Diğer duman limitleme haritalarına bakalım. Ne durumda? Driver Wish haritasında maksimum yeni yakıtın yetmiş miligram olduğunu söylemiştik. O yüzden bu haritaları da değiştirmemiz gerekecek. altmış da limitlemiş. Bunlara da bayrak koyuyorum. Kapatayım. Duration haritasıyla Start of Injection haritalarını zaten değiştireceğiz. Turbo haritasını değiştireceğiz. Turbo haritasında eğer e, burada turbo miktarı yeterli gelmezse ve arttırmamız gerekirse turbo limitleme haritasını da arttırmamız gerekecek. Yani nasıl? E, iki bin üç yüz elli maksimum turbo basıncı vardı. iki bin dört yüz elliye çıkartırsak turbo limitleme haritasını da iki bin dört yüz ellinin üzerinde yapmamız gerekecek. O yüzden buna da bayrak koyuyorum. Bunları da kapatayım. Duration haritasından bir tane örnek açayım. Bir tane de Start of Injection haritasından açarak nasıl çalıştığını anlatayım.
Bunları haritalandırma serisinde anlatmıştım nasıl çalıştığını ama burada da kısaca bahsedeyim. Az önce iki bin beş yüz devirde elli iki nokta beş e, miligram yakıt verdiğimizi tork haritası limitlediğini söylemiştik. Aynı örnekten devam edelim. iki bin beş yüz devirde elli iki bu ikisinin ortasında kalacak. elli iki buçuk miligram yakıt verdiğimizde yakıtın püskürtülmeye başlangıç zamanı on dört nokta altı derece. Yani piston üst ön noktadan on dört nokta altı derece önce, e, püskürtmeye başlıyor enjektör. Yine duration haritasına bakalım. iki bin beş yüz devirde elli iki buçuk miligram yakıtta yaklaşık yirmi nokta yedi yirmi nokta sekiz gibi bir değer de, e, değer boyunca yakıtı püskürtecek. Yani on dört nokta altı üstün noktadan on dört nokta altı derece önce başlayacak. yirmi, yirmi bir derece diyelim. yirmi bir derece boyunca sürecek. Yani üstün noktayı geçtikten yedi derece sekiz derece sonra püskürtme sona erecek. Bu haritalarımız da bu şekilde çalışıyor. Bu haritaları da değiştireceğiz. O yüzden işareti koyalım. Planlamamızı yapmış olduk. Hangi haritaların değişmesi gerektiğini artık biliyoruz. Ve motor beyninin nasıl çalıştığını öğrenmiş olduk. Ee, bir sonraki videoda artık, e, hesaplamaları yaparak Stage bir hazırlamaya başlayacağız. Sıralamada Driver Wish haritası, tork haritası, duman limitleme haritaları, turbo haritaları, en sonunda, e, Start of Injection'da duration haritalarını hazırlayarak E D C on beş, e, Tuning nasıl yapılır video serisini bitirmiş olacağız. Bu videoyla intro yapmış olalım ve burada bitirelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.